Merhaba değerli arkadaşlar, Meriç Köyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Üzerinde uzunca bir süredir çalıştığım bir kitabım vardı. Sizlere de daha önce bahsediyordum. Çıktı. Şöyle tutalım, gösterelim. Ee, yirmi birinci yüzyıl için Türkiye'nin fabrika ayarları, ekonomide karşı devrim. Bu arada denizci dostlara da bir duyuruda bulunayım. Ee, Denizde Yaşamak diye bir kitabım vardı. Dördüncü baskısı tükenmişti. Onun da beşinci baskısı çıktı. İkisi de Naviga Yayınlarından iki kitap aynı anda e, okuyucularla buluşacak. Şimdi e, ben biraz kitap hakkında sizlerle sohbet etmek istiyorum. Efendim şimdi bu ekonomide karşı devrim ve yirmi birinci yüzyıl için Türkiye'nin fabrika ayarları e, ben neler anlatmaya çalıştım, ne yapmaya çalıştım onu bir özetlemeye çalışayım sizlere. Şimdi emperyalizm Türkiye'ye ne zaman ve nasıl girdi? Nasıl girdi? Ve karşı devrim ekonomide özel. Şimdi karşı devrimin çok geniş tahribatı var. Çok geniş alanda faaliyette bulundu. Ben bu kitapta karşı devrimin ekonomide neden olduğu tahribatları, ekonomide yaptığı girişimleri anlatmaya çalıştım. Bunları irdeledim. Mesela karşı devrimin ekonomide dört büyük hamlesi. Dört büyük hamlesi nedir bunları başlıklar olarak söyleyelim. Bir tanesi toprak reformu ve köy enstitülerinin engellenmesi. Bu bin dokuz yüz kırk beş, bin dokuz yüz kırk beş, bin dokuz yüz kırk yedi arasında olan bir dönem. Peki bir başka bir hamle var. Cumhuriyet'in kurucu iki ana unsuru. Cumhuriyet Halk Partisi ve Türk Ordusu. Bu iki kurum Atatürk'ü ne zaman terk etti? Bakın Atatürk'ü terk ettiler bu iki kurum ve bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz elli arasında olanlar İkinci Dünya Savaşı yılları, Türkiye'nin Atatürk'ün ekonomi politikalarından ve dış politikalarından uzaklaşıp Marshall Planı'na dahil olması, NATO'ya dahil olması ve emperyalizmin ne diyelim, emperyalizmin kucağına oturması, daha açık ifadesi. Üçüncü tahribat, üçüncü tahribat karşı devrimi, Türkiye dördüncü beş yıllık kalkınma planıyla bin dokuz yüz yetmiş sekizde tekrar bir rota değişikliğine girmek istemişti. Tekrar Atatürk dönemi gibi. Fakat Dünya Bankası'nın, efendim I M F'in, yerli sermayenin, büyük TÜSİAD'ın, ordunun, ve meclis grubunun müthiş bir direnişiyle karşılaştı. Ve bunun sonucunda yirmi dört Ocak kararları ve on iki Eylül geldi. Ve Türkiye sanayileşmesini tamamlayamadan neoliberal piyasa sistemine entegre oldu. Artık bir sömürge ülkesi haline geldi. Dördüncü ve en büyük, dördüncü ve en büyük karşı devrimin ekonomideki hamlesi iki bin üç iki bin sekiz yılları. A K P'nin Lale Devri diye, e, isimlendiriyorum ben bu dönemi. Bu dönemde Türk ekonomisi rekabet gücünü kaybetti ve dış borç batağına saplandı. Bunlar nasıl oldu? Ve iki bin on, iki bin on ve bugüne kadar devam eden süreçte de, e, Türkiye'nin sadece ekonomisi değil, bakın hem ekonomik yapısı hem toplumsal yapısı hem hukuk yapısı hem devlette bütün kurumlarıyla birlikte bir çürüme ve çöküş süreci. Çürüme başladı ve çöküş süreci başladı. Bunlar hangi politikalarla nasıl oldu? Bunları analiz ettim, bunları tartıştım ama yılmak yok. Yani biz sonuçta çok daha zor şartlar altında Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştuk. Bir devrim, Cumhuriyet müthiş bir devrim ve sürekli demokratik devrim. Cumhuriyet'in kuruluşu sürekli bir demokratik devrimdi. O zaman yapmıştık. Bugün de yapabiliriz. Ama nasıl? Şimdi geçmişin nostaljisine ve başarılarına kapılıp da ah keşke, ahlarla vahlarla bu iş olmayacak. Ama geçmişin nostaljisinden veya başarılarından dersler, ilham alarak, esinlenerek ama geçmişten de dersler çıkararak, yaptığımız hatalardan dersler çıkararak bugünün şartlarında, çünkü bakın o günün şartlarında, yirminci yüzyılın şartlarındaki ekonomik kalkınma modelini alıp bugüne uygulayamazsınız. Ama onun felsefesini alıp bugüne yorumlayabilirsiniz. Dolayısıyla geçmişten esinlenerek ve geçmişten ders alarak, nostaljiye kapılmadan bugünün dünya konjonktüründe Türkiye için yeniden Cumhuriyet'in örgütlenmesi, toplumsal yapının örgütlenmesi, devlet yapının örgütlenmesi ama ekonomi içinde bir kalkınma modeli. Elbette ekonomide bir kalkınma modelini sunmakla bu iş bitmiyor. Ekonomi bölümü, bilimi nihayetinde insanların mutluluğu için. Dolayısıyla kalkınma modelinin yanında adil bölüşüm modelini de tartışmaya açmak lazım. Ve bir kalkınma modeliyle bir bölüşüm modelini önerdim, önermeye çalıştım. Bir manifesto yayınladım. Bir manifesto niteliğinde bir öneriler, tartışmalara açık. Şimdi bu kitabın, bu kitabın ön okumasını yapan benim için, yani benim için Türk ekonomi dünyasının, ekonomi biliminin ve Türk bilim dünyasının çınarlarından Profesör Doktor Bilsay Kuruç hocamız. Kitabın ön okumasını yaptı. İkinci detaylı okumasını yaptı kendi ifadesine göre. Sonra bana çok güzel bir uyarı mektubu yazdı. Sonra kalktı arkasından okuyucular için de kitaba bir sunuş yazısı yazdı. Bu sunuş yazısı aynı zamanda kitabı okurken sorulabilecek, ortaya çıkacak tartışmalar içinde de bir rehber niteliği taşıyor. Ve benim için de Bilsay Hoca'nın yazısı kitabın madalyası oldu. O yüzden e, ne diyeyim, çok gurur duydum, onur duydum e, bu yazıyla da ayrıca. Şimdi şunu altını çizmek istiyorum. Kitabı Naviga Yayınları'ndan çıkardık. Naviga Yayınları ile birlikte aldığımız bir, bir prensip kararı var. İnternet üzerinden satış yapılacak. Zaten anladığım kadarıyla kitapçılardan daha çok internetten alışveriş yapılıyor. İnternet adresi Deniz Kütüphanesi, tabii kütüphanesi nokta com. Ben yorum kısmına da sabitleyeceğim. Açıklama kısmına da yazdım. Deniz Kütüphanesi nokta com'dan kitap bulunabiliyor. Aynı zamanda <clears throat> yine o denizci dostlar için de söyleyelim. Denizde Yaşamak kitabının da beşinci baskısı çıkıyor. Bu sıralarda yani nedir? Cumartesi günü açılmıştı fuar ayın on yedisinde. on sekiz yirmi dört arası da da İstanbul Boat Show C N R merkezinde. O Boat Show'da Naviga'nın standı var. Orada da kitaplar satılacak. Ben de hafta içinde üç gün orada olacağım. İstanbul'da olan dostlara e, duyururuz. Hem sohbet ederiz hem de e, kitap imzalarız. E, oraya da bekliyorum. Denizde Yaşamak kitabıyla ilgili de bir şey daha söyleyeyim. Şimdi yeni bir hayat kurmak isteyenler için, ki şehir hayatından bıkan çok, yeni bir hayat kurmak isteyenler için sanıyorum önemli bir kılavuz olacak. Çünkü bu kitap işte bakın dördüncü baskısı bitti. Ben yelkenli tekneyle denizde dolaşırken o kadar çok insanla tanıştım ki sizin kitabınızı okuduk, tekne aldık, yeni bir hayata başladık diye. Bu kitap hakkında da böyle bir kısa tanıtım yapayım. Denizci dostlar biliyor ama yeni bir hayat kurmak isteyenlere de önemli bir alternatiftir. Efendim görüşmek üzere diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.